Evet arkadaşlar, bugün abonelerime en son yorumu atana bu hesabı vereceğim. Ama sadece abonelerime. Kostümleri göstereyim. Belki çok seven olur. Nereden bileceksiniz? Arkadaşlar ben bu hesap için çok uğraştım. Lütfen gidip bu hesabı ne bileyim parayla satmayın. Aldıktan sonra tabii sizin tercihiniz. Da şu var. En sonra bakalım. Size bir de efsaneviler. En çok efsaneviler de var. Leon ve şeyde. Ee, neydi şunun adı? Leon ve ha, Crow. Benim de yok. Karda bu var. Jackie. Pembe Piper. Ee, Şeyh Pam. D J Frank ve Mağara Adamı Frank var. Kahraman Bibi var. Bir Uğur Böceği Bee var. Nani de yok. Mortis'in şapkası olmayan var. Tire var şöyle. Korsan Ginny. Turbo Max. E, Ajan P. E, Tropic Sporut. Bunu hatırlamıyorum. Sporut muydu neydi? Şey, bunu herkes bilir herhalde. Anka Crow. Ay, Mega Crow ve Anka Crow. Leon'a geçelim. Zaten bunu videomdan görmüşsünüz ama belki videom daha yayınlanmamış olabilir. Saniye bakalım. Tamam. Yalnız bunu sadece abonelerime vereceğim. Ve çekiliş şöyle olacak arkadaşlar. Yorumlara bir dakika yanlış söyledim. Ay, ben aklımdan yani yüz, yüze kadar bir sayı tutacağım. Onu bilene bu hesap bunundur yani. Kim bilirse onundur. Bu da e, yazlıktayım. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Videomuz bu kadardı. Yani şu bir ne ya? En son ben bir aksesuar çıkartmıştım. Ha, Piper'ınki. Bakayım. Bu ne? Oo, güzel olsun. Daha çok sevdim. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayınız. Hadi bay bay.